Ne oluyor? Taş düşüyor.
Buranın boşaltılması lazım. İnsanlara haber verilmesi lazım.
Bak hem tehlikeli diyorsun hem oradasın.
Şimdi de sırada Asuman var. Biz bütün kasaba, hatta bu bozkırın her karışı bu sevdaya şahit olduk.
Dizimiz sezon finaline girmeden önce Taner babasına kavuşacaktır. Sefer ise karısını babasına götürürken beklenmedik bir olayla karşı karşıya kalacaklardır. Bunların ardına Meryem diziye tekrardan dönecektir. Rıfat'ın evlendiğini duyan Meryem çok pişman olacaktır. Rıfat'la konuşmaya çalışacak olan Meryem maalesef Rıfat'tan geri dönüş alamayacaktır. Yani önümüzdeki bölümlerde Rıfat Meryem'e çok güzel bir ders verecektir. Bu üzücü haberlerin ardına ise Ramazan ve Asuman'ın başına da hiç beklemediğimiz bir olay gelecektir. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Gönül Dağı dizimizi T R T bir ekranlarından izleyebilir, yorumlarınızı bize yorumlarda bahsedebilirsiniz.